Sage, Sova, Jett. Smoke'lar Omen'de. Killjoy, e, Cypher yerine Sage oynamaya devam ediyoruz. Agresif hero'muz bir Jett var aslında bakın, bakacak olursak. Yani Omen belki. Hadi bakalım ilk round. A'ya yaklaşmışız. Arkadan silah sesini vereyim. Ne yapayım oğlum, çatışma mı açayım amına koyayım YouTube'dan? Short'u aldık. Mid'i pushladılar o sırada. Short'u bayağı girdik bu arada short'a. Helal lan aslan. Güzel olsun olsun. Mid'den pushladılar ya. Umarım timing yememiştir Lego. Biz A'dayız bu arada bayağı. Jett'le Rus A'da. Ay Rus diyorum. Sage'imiz A'da. A M D helal. Helal Rus.
Helal.
üç kişiler oğlum. Çok güzel planti yaptık. Çok güzel bir oğlum Rus. Güzel güzel güzel. iki kişi kaldı. Güzel yerlerimiz iyi. iki Heaven altı. Bir short. Güzel ok. Ay Kero güzel oğlum. Tek kişi Sova. Abi bir ve bir Sovalar. Canı az mı acaba? Sana pushlayacak o kanka. Hadi oğlum Semi. Hadi oğlum Semi. Helal! Let's go! iki ve üç. Silah da verdik ya. Nice oğlum M D helal.
Ah be.
Oyna lan oyununu.
Bir kere revive'ı da geliyor.
İkisi de short oynayacak bence. on altı mermi. Nice. Nice! Koçum benim
Helal.
Çok iyi be. Helal be.
be! Koçum benim be! İzlenmesi de düştü. Artık şey olmadı yani.
Güzel bir A'ya giriş.
Yozlaştı. Dejenere oldu. Tertemiz girdik bu arada A'ya. Ee, Aslan da şeyi vurdu. Jet'i vurdu. on numara. Heaven'ı da aldı. Bir tane daha vurdu.
Bir tane daha vurdu.
Çok güzel. İki tane kaldı adamlar. Onlar da büyük ihtimal save'ler. Oynarlar mı bilmiyorum. Oyn- oynarlarsa grubun sonuncusu olmayı hak ediyorlar bu arada.
Helal Kero.
<clears throat> Bitti bu işi, oynadılar. Aslan yok mu lan bu bir.
Ve beş.
Şu iki.
iki.
Şu üç.
Üç.
Oy.
Bu Omen'i vurması lazım. Burada Omen var. Güzel smoke'lar. Ah! Dolandı dolandı.
Ah N T N T.
Do-
Bir anda B'miz yok mu?
Aha, nereye girmiş piç? Güzel. Helal Lego. Helal Lego. Mid'den sızmış ya. Bu kötü oldu. Ah be. Onu da vursaydı.
yüz beş.
yüz beş. Enti enti olsun, sekiz iki.
N T.
Resetledik gene. Olmaz yani. Aa, ulti attı Omen. Aslan helal oğlum.
Nice.
Güzel entry, güzel entry.
Al Heaven'ı da sen Rus şimdi.
Killjoy ultisi de geldi. Çıkmak zorunda onlar. Tamam, tertemiz yere giriyoruz zaten. Oh, Raze'leri de öldü.
Nice.
Rus da Jet'i vurdu. Tamam, iki kişi kaldılar. Büyük ihtimal save'lerler. Full armor falan çekmek için diğer round. Level Global bizim maçı neden yayınlamıyor? G iki maçı var ya, G iki maçını yayınlıyorlar o yüzden. Ya onlara da hak veriyorum, ilk maçtan G ikiyi yayınlamak daha mantıklı. Adamlar önceki turnuvanın şampiyonu.
Helal aslan. Son infosu var. Deli gibi koşuyorlar.
Nice. dokuz.
Eksik mi gelmişti Ferit?
iki ve iki pistol round. AIMDLL üç vurdu bu arada.
dört de geliyor.
dört vurdu. bir ve bir.
Dört.
Canı az ya Lego'nun.
Hadi lan Lego.
Ama çok iyi.
Alır alır.
Kendini unutturdu yani.
Hadi.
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 Abi.
Helal!
Helal.
Nice.
Nice lan. İki canı kaldı amına koyayım.
Yalan.
Leo.
Plat'ta ne yapayım? kırk mı vurayım? Vuruyoruz işte yirmi beş otuz.
Leo. Leo dün Valorant günü yaptık. Niye gelmedin?
Ben Kastamonu'daydım abi.
Kastamonu mu?
O neresi lan?
<laughs> O neresi?
Ha.
<laughs>
<laughs> Düzgün konuş lan.
Ne yapıyordun lan Kastamonu'nu?
Araba almaya gittik de alamadık.
Ne oldu? Bak kamera mı kullandı?
What?
Bak kamera mı kullanmış?
Helal Kero.
Oy.
Kero!
Helal Kero.
Oy.
<laughs>